Değerli dostlarımız, Göçbeyli köyündeki yolculuğumuz devam ediyor. Köyde dedim böyle delikanlı kim var dedim. Ben onlara delikanlı diyorum. Yaşları itibariyle kullanılan kelimeyi kullanmak istemiyorum. Evet, ismi Mahmut deyince hemen zaten kafadan otomatikmen duygusallaştım. İsimden dolayı bile olsa ben Mahmut abiyi görmek istedim değerli dostlarımız. Şöyle geldim. Aa, Mahmut abi burada. Selamun aleyküm diyoruz. Kelamların en güzeli Allah'ın kelamı, selamların en güzeli Allahu Teala'nın selamı. Aa, Mahmut abi burada. Aman aman Mahmut abi lütfen otur.
Aleykümselam. Dur ya, bağırma ya, bağırma ya.
Lütfen otur. Lütfen.
Sen hoş geldin. Sefa, sefa, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Mahmut abim?
İyiyim Allah'a şükür.
Sağlığın saatin nasıl? Oturuver şöyle.
Sağlığım, sıhhatimden bir şey, hayır yok.
İyisin.
Solu
Bugüne şükür. Değil mi Mahmut abi? Bak, bugüne şükür.
şükür tabii de. Artık çok yaşlandık yani çok.
İyisin.
Ondan 93'e girdik gibi.
Yaş kaç Mahmut abi? 93'e girdin.
Hayır.
Yürüyebiliyor musun?
Yürüyemiyorum, yürüsem yürüyesem.
Hiç.
Açık yürüyorum canım böyle şurada da.
Nereye? Şuraya yürüyebiliyor musun?
Yürüyem onlara ben ya.
Bugün yürüdün mü?
Yürüdüm ya iki sene.
Gel.
İki sene dolaştım ya.
Ben seni gel şu elinden tutacağım, al bastonu. Ben seni oturtturmam, kusura bakma. Gel bakalım delikanlı işte. Mahmut abi şöyle geriye filmi sar. Hayat bir film diyoruz ya. Böyle unutamadığın, seni en duygusallaştıran, yalnız kaldığında, aklına geldiğinde hüzünlendiren ne?
Ya yalnız çok kötü bir şey ya. Ben mesela 10-12 sene değil, bayan hanım öldü. Ya, burada yalnız yaşıyorum. İşte yemeğime içmeme bunlar bu bakıyor, oğlum bakıyor.
Evlat bakıyor. Güzel, hayırlı evlat yetiştirmişsin.
Ha, ha. Hayırlı beslerler orada.
Duygusallaşıyor musun hiç Mahmut abi?
Elbet canım ya. Şimdi ne demek bu yaşta öyle yalnız yaşamak çok zor bir şey.
Emsallerden tabii gidenler de çok oldu, ayrılanlar.
Emsallen yok daha burada. Benden yaşlısı yok burada şimdi.
Buranın en yaşlısı sen misin Göçbeyli'nin?
Şimdi ben kaldım. Vardı ama öldüler hep.
Nazmi abla bir 83-84 oldu.
O var, o var.
O oldu. E günlerin nasıl geçiyor Mahmut abi?
Günlerimde işte orada öyle, orada yaşıyorum ama burada yaşıyorum böyle.
Dolaşıyorum diyor.
Bazı değişiyor, orada bir çay ocağı var. Bazı oraya kaçıyorum. Oraya da zor gidip geliyorum.
Mahmut abi saçları döktük mü duruyor mu? Bir aç bakalım. Sen aç.
Ağacık.
Ana! Götür götür götür. Götür. Dur bir ya, bir görelim ya. Şu yakışıklılığa bak ya. Vallahi yakışıklı adamsın ya.
92-93 yıllık bir ömür kolay değil. Kim bilir ne çileler çektin.
Tabii tabii.
Değil mi abi? Ona rağmen. Peki geleceğe yönelik bir şeyin var mı? Yani umut olarak şu da olursa sağlığımda bunu da göreyim dediğim bir şey var mı?
Yok, yok daha yok. Hepsinden ümidi kestik.
Yok be abi.
Vallahi, vallahi, vallahi kestik.
Mahmut abi niye böyle diyorsun ya? Vallahi öyle deyince ben üzülürüm bak ya.
Ya benim şimdi diyeyim ki şöyle bir torba altın param olsa bana neye yarar daha bana? Hiç değeri yok.
Her şey vaktinde mi abi?
Her şey vaktinde. Siz şu gençliğinizin kıymetini bilin. O kadar diyorum size. Başka bir şey yok.
Nasıl yapacağız onu?
He?
Bilmiyoruz ki. Fani dünyada zannediyoruz ki hep böyle kalacağız. Ben doldum 53 yaşına geldim. Bak 77 yaşında babamı toprağa verdim.
Evet.
Nice gençler gidiyor. Nice babalar, analar.
Ben babamı hiç bilmiyorum.
Sen öyle mi?
37'de ölmüş babam. Babam öldükten sonra 3 ay sonra falan ben dünyaya gelmişim.
Vay be.
Ha.
Vay Mahmut abi, vay Mahmut abi.
Ha işte böyle.
Yengeyi sever miydin rahmetliyi?
Hanımı mı?
Görücü usulü mü oldu? Ha hanımı. Neydi adı?
Hanımı Sabiha'ydı.
Sabiha. Böyle Sabiha anneyle şimdi böyle karşı karşıya gelecek olsan dünyada ne demek isterdin? Ne derdin?
Elimi açardım, Allah'a yalvardım ya. Bana çok şükür bugünü gösterdin diye.
Öyle mi?
Ne demek ya sen?
Özlüyorsun ha?
Oo, sen ne diyorsun?
Acısıyla tatlısıyla, varlığıyla yokluğuyla, açlığıyla tokluğuyla.
Çok çok yoksuzluğuyla geldik onunla biz. O bana kaçtı geldi. İyi bir hanenin kızıydı bu köyde.
Öyle mi?
Çok iyi. Köyün en iyi hanesiydi onun babası. Fakat işte Allah'ın yazısı kaçtı geldi bize.
Sevdi seni.
Sevdi tabii.
Aşık oldu. Resmini falan taşıyor musun?
Taşıyayım canım.
Nereden? Ana. Tarihi an bakalım resimde çıkarsa Mahmut abiden. Bakalım Mahmut abi. Gel ben de yardımcı olayım sana. Ah Mahmut abim benim ah. Oy Mahmut abim oy. Tutayım ben onu Mahmut abim.
Dursun ya, bırak dursun.
He. O Mahmut abim. O tarağı da orada. Ay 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 ay.
Ha.
Anam anam gel şöyle göster. Vay mekanı cennet olsun mesela bir annem. Bu da herhalde biraz gençliğinde çektin değil mi? Şöyle bir gör bak.
Yok, gençlik falan değil canım ya.
Bu kaç yaşındaydı bu resimde?
Abi, ne bileyim ben ya, varmış 50-60 yaşında ya.
Dur şöyle bir göster görsünler şöyle. Böyle kalbinin üstünde taşıyor. Bak şuraya koymuş cüzdanını. Bir de cüzdan da bak eski usul adamların olmazsa olmazı. Şimdi nerede? Şu tarağı bir göster Mahmut abi be. Şu güzelliğe bak. Bak bu var ya eksik olmaz ya. Eksik olmaz. Ah ah şimdiki gençler. Şimdiki gençler var ya şimdiki gençler. En son ne zaman taradın saçı?
Sabahından taramıştı ya.
Sabah mı? <laughs> Oho, yerim senin saçlarını yerim yerim.
<laughs>
Sen bir tanesi Mahmut abi benim. Sen benim babamın adını taşıyorsun Mahmut abi. Seni inşallah Allah ömür verirse sık sık görmeye geleceğim Mahmut abim benim. Ah, İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nereden geliyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok olsun, Allah razı olsun.
Allah da senden razı olsun. Memleket nere?
Cümle, Ordu, Fatsa.
Neresinden?
Ordu kumlu.
Sen?
Biz de Ordu.
Ordulu musun?
Ha, Ordulu.
Kumrulu musun?
Ha ha.
Evet.
Kim oluyor?
Benim eşim.
Öyle mi? Nerede el arabası nerede?
Ben bunu aldım şurada.
Getir, getir, getir.
Getir.
Getir ya, getir. Dur, sen nereye gidiyorsun?
Yok bakayım araba oradan.
Annemin gözlerin güzelliğine bak ya.
Film mi çekiyorsunuz?
Film çekiyoruz.
<laughs> İyi çekin hadi.
E seni çekiyoruz filme.
Ha tamam tamam.
Ya. Hep böyle renkli misin?
Tamam boş. Ha ha.
E bunları niye topladın böyle?
Su dolduruyor bunlara.
Nereden topladın?
Pendik'ten şeyden kapıcı veriyor.
Allah Allah. E siz nereden geliyorsunuz şimdi?
Ha ha. Biz öteberi sattık, yeşillik sattık Pendik'te.
Aa, Pendik'ten mi geliyorsunuz ta?
Ha ha Pendik'ten. Belediyene geldik.
Otobüsle. E ne götürdünüz?
Ha. Paranana götürdük, pazı götürdük.
Kaç yıllık evliyiz kaç?
He?
Kaç yıllık evliyiz? Hadi sen sür, ben konuşayım o zaman.
Ben 40 yıllık evliyiz.
40 yıllık evlisiniz. İsim ne anne?
Hayriye pek çok.
Abo sen Hayriye dedin, yine bitirdin beni ya. Hayriye de benim babaannemin adı. Ver bakayım şu elini böyle. <laughs> Abi burası hep gülüyor ya maşallah ya.
Allah'ım ya.
Şimdi siz burada topladıklarınızı pazara götürdünüz, sattınız.
Ha sattık, harçlık yaptık işte.
Bitirdiniz.
Ha.
Bu saatte.
Ha.
Erken gittiniz.
Erken gittim sabah.
Erken kalkan yol alır. Gidiyoruz o zaman abi, hadi. Sür bakayım abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.